Arkadaşlar merhaba, 24. gün döner efsanesine yine devam ediyoruz. Yine hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hemen hızlıca başlayalım. Patates atalım. Döneri doldurduk. Bunları doldurduk. Patatesimiz olmuş. Hemen bir patates daha atıyoruz. Hemen şu ablamı gönderelim. Şu abimi gönderelim. Şu ablayı da gönderelim. Sonra döner keseceğiz. Seni döverim ha. Şu ablayı gönderelim hemen. Şu abiyi de gönderelim. Şuna bir tane verelim. Evet. Şu abiyi gönderdik. Şu araba ver. Şunu ver. Daha 2 dakikamız var arkadaşlar. Hemen bir patates atalım. Biraz döner keselim. Şu Arap abi. Aa, meyve suyu istiyormuş lan. Gel lan buraya. Buyur kardeş. Ablayı unuttuk. Neyse. Devam ediyoruz. Daha bir dakikamız var. Ver, ver parayı ver. Parayı ver, öyle yok. Öyle 3 kuruşa 5 köfte yok.
Şu ablayı gönderdik. Şu abiyi gönderelim. Abiyi de gönderiyoruz. Aa, süremiz bitmiş. <coughs> Paraları topladık en azından. 220, 110 da buradan girdi. 330 güzel kazanç.